Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin şu anda sana karşı en gerçek duygusu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Birazcık anlık enerjilere odaklanmaya çalışacağız. Bakalım ne gibi cevaplar çıkacak. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Evet, tabii ki kanalıma yeni gelen arkadaşlarım varsa abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı da unutmasınlar. Bu şekilde benim tüm videolarımdan faydalanabilirler ve umarım bu videolar bu arkadaşlarıma şifa olur. Ve süper teşekkür bölümü de var arkadaşlar. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Evet, günün olumlaması şöyle geldi. Diyor ki, dinç ve özelim. Enerjim yüksek, her an yaşam beni yeniliyor. Tüm enerjim ve frekansım beni bugün en iyi halimle tutmak için çalışıyor. Ben inandığım gibiyim ve olmak istediğim kişiyim. Evet, güzel bir olumlama geldi arkadaşlar. Peki anlık enerjilere, anlık duygulara bakmadan önce aklınızdaki kişinin de genel bir durumuna bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyor? Bunu da bir görmüş olalım. Evet, yeni vizyon, yönünü yeni bir yere belirlemiş olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Kendine yeni bir yön, yeni bir hayat çiziyor olabilir. Bunun arifesinde olabilir ya da bakış açısıyla ilgili çok önemli değişim ve gelişimler e, sergiliyor olabilir tabii ki. Her, hepiniz için farklı olacaktır. E, ve bunun için de çabalıyor olabilir. Yani hayatını yeni bir düzene sokmak için, işte yeni bir işe girecekse belki orada bir düzenleme yapmak için ya da bakış açısını değiştirmek için bir savaş veriyor. Burada bir savaşım var, bir mücadele var. Belki ekonomik, belki fikir anlamında, belki yeni bir yaşam kurma anlamında. Ama hangi dinamikte düşünürsek düşünelim, bu kişide bir savaşma, hayatını rayına oturtma, bakış açısını, vizyonunu e, düzenleme durumu söz konusu. Biraz böyle bunu kendi içinde yapıyor gibi dışarıya belli etmiyor olabilir. Bir sessizlik enerjisi olabilir. Çünkü niye? Olasılıkları değerlendiriyor. Çünkü diyor ki nasıl yapabilirim, nereden başlayabilirim, nasıl düzenleyeyim? E, kafasında bir sürü soru, e, bunların cevaplarını kendi içinde bulmaya çalışıyor. E, ama değerlendirdiği birkaç seçenek var anladığımız kadarıyla. E, bunlar arasından seçim yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla hani bu mücadeleleri varken bu kişi şu anda ikili bir ilişkiye çok e, e, düşük enerjiyle bakıyor arkadaşlar. Hatta şu an hayatında böyle bir şey istemiyor olabilir. E, yani tamamlanmak, bütünleşmek, e, ona uzatılan ele e, el uzatmak, yardımlaşmak, Bunları istemiyor olabilir. Cimri enerjiler de gözüküyor burada. Bunun dışında bir kısmı için para paylaşımı konusunda e, para vermek, e, bir yardım, yardıma ihtiyacı olan birine yardım etmek, yanında olmak. E, bu konularda da bir cimrilik var gibi. Çünkü kendi hayatıyla o kadar meşgul ve savaşım halinde ki, e, kendi hayatıyla ilgili çıkmaz bir durumda ki arkadaşlar. O yüzden de başkasına pek de hayrı dokunmayacak enerjilerde gibi gözüküyor şu anda. E, o yüzden de hani şu anda birlik ve tamamlanmaya hayır diyor olabilir. Bir arada olmaya, e, işbirliği içinde bir şeyler yapmaya, hem size hem ailesine, belki arkadaşlarına hayır diyor olabilir. Yani biraz böyle bencil ve kendine dönük enerjilerde gibi gözüküyor kişi. Bunun dışında tabii bu insan e, aşkla ilgili de bakış açısını değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Hem olumlu yönde olabilir kimisi için, kimisi için olumsuz yönde de olabilir. E, aşka karşı çok olumlu bir bakış açısı varsa negatife çevrilmiş olabilir ya da çok negatifse olumlu bir havaya çevrilmiş olabilir. Ama dediğim gibi bu kişi kesinlikle şu dönem kendi varoluşunu tamamlamaya çalışıyor arkadaşlar. Bunun için bir savaş veriyor. Ee, bu yeni bir işe başlamak olabilir. Bu hayatının düzenini tamamen değiştirmek olabilir. Taşınmak olabilir. Ee, ama kesinlikle bir kırılma dönemi ve kendi kendini tanıdığı, aradığı bir dönem gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu dönemde e, kendi dışındaki konulara duyarsız kalıyor, e, sessiz kalıyor e, ve e, hayatındaki olasılıkları değerlendiriyor. Dediğim gibi bakın cimri kartının altına politikayı da verdi. Yani çevresindeki insanlara karşı vurdum duymaz, onları gör- görmezlikten gelen tavırlar, bunları sergiliyor olabilir. Size karşı, aileye karşı e, maskeli ve politikalı davranıyor olabilir. E, ve kişi şu anda bolluk istiyor arkadaşlar hayatında. E, yeterli bir bolluğa erişmek, istediği, istediklerini alabilmek, istediklerine ulaşabilmek, bunu çok istiyor. Belki başkalarına muhtaç kaldıysa artık bu muhtaçlıktan kurtulmak istiyor. E, kendi kanatlarıyla uçmak istiyor. E, ve hayatında aslında olgunlaşmaya da başlamış arkadaşlar. Yani bir dönem bitmiş, sanki farklı bir dönem, daha fazla olgunlaştığı, daha fazla sorumluluk ve yük aldığı bir dönemde başlamış gibi. Bu da onu biraz böyle kara kara düşündürüyor. Ee, yeniliklere çok da açık olan biri değilse tabii ki bu onun daha fazla endişelenmesine sebep oluyor otomatikman. Böyle bir durum söz konusu genel anlamda. Peki size karşı duygularda, düşüncelerde neler var? Tabii ki buna da bir bakalım. Anlık enerjilerde size karşı duygu ve düşüncelerinde neler var? Duygu ve düşüncelerde cesaretle açılışı yaptık.
Evet. Bazı konularda bir öncülük yapmak istiyor sanki arkadaşlar bu kişi sizinle ilgili. Evet, bugüne kadar cesur davranmadıysa bir cesarete gelme isteği var sanki bu kişide arkadaşlar. Cesur bir adım, cesur bir hamle. Ondan beklemediğiniz, umudu kestiğiniz bir cesaret ama yani her türlü konuda olabilir. Ve bir kısmınız için hatta şöyle olabilir. Bu kişi bazı konularda çözümle gelmek istiyor olabilir size. Zamanında iyi değerlendiremediği, pas geçtiği, önemsemediği süreçle ilgili, ilişkiyle ilgili durumlara rehberlik etmek, yol göstermek, işte ben de varım, ben de şöyle düşünüyorum şeklinde katkıda bulunmak, yardım etmek. Bakın böyle niyetlere gelmiş gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi bu kişi biraz böyle içe çok fazla dönmüş olabilir uzun zamandır. Ya da kendiyle çok fazla hemhal olduğu için sizin dertleriniz, problemleriniz, sizin ihtiyaçlarınız, bunları görmemiş olabilir. İşte bu noktada biraz cesaretle, biraz duyarlılıkla ve biraz da zaman ayırarak aslında bunları yerine getirmeye çalışıyor. Her zaman o bana öncülük etti, rehberlik etti, e, gerektiği gibi yaptı. Şimdi benim de ona bunları vermem lazım. Belki de şu an onun ihtiyacı var diyor arkadaşlar. Dolayısıyla da kişi sürece bıraktığı, zamana bıraktığı durumlarla ilgili toparlanmak, cesur adımlar e, atmak istiyor. E, ve e, burada da bir zaman kolluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki bir anı kolluyor ve bu an, bu an geldiğinde de çözülemeyen mevzuların e, çözüleceğini düşünüyor. Artık cesur olması gerektiğinin farkına fazlasıyla varmış arkadaşlar. Ve bu kişi size karşı duygu ve düşüncelerinde aslında hayatındaki pek çok durumu sizinle keşfettiğini düşünüyor. Yani onu bir konuda aydınlatmışsınız ya da pek çok konuda. Bu ilişkiler olur, bu yaşam olur, bu parasal dünya olur. Yani herhangi bir konu ya da konularla ilgili siz bu insanın bir aydınlık yaşamasına sebep olmuşsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla da bu kişi bir şekilde kendiyle de barışmış olabilir. Bir şekilde kendi iç dünyasında bir aydınlanma yaşamış gibi gözüküyor. Ve o yüzden de hani diyor ki senin bana yaptığın rehberlik gerçekten çok kutsal ve ben de aynı şekilde sana karşılık vermek istiyorum. Aynı şekilde senin de bana yardım ve desteğine karşılık vermek istiyorum ve çok daha cesur hamlelerle e, zamana teslim ettiğim, akışa teslim ettiğim konularla ilgili de bir an önce harekete geçmek istiyorum. Çünkü sana ve kendime çok fazla zaman kaybettirdim diyor. Sizinle ilgili geçmişte takılı kaldığı bir takım durumları var. Bunları da söylüyor arkadaşlar. Evet, negatif olaylar da yaşadık ama ben onunla ilgili güzel şeylere daha fazla odaklanmak istiyorum. Ve o anlara çok özlem duyuyorum diyor. Burada anıların çok değerli olduğunu ve bir an olsun onları unutmadığını ve en değerli hazinesi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani en derinlerinde bu kişi de iz bırakmış bir insansınız. Bu şekilde söylüyor.
Ve bunun dışında arkadaşlar bakın aşıklar kartı ve direnmeyi verdi. Yani bu kişi aslında e, ya sizin aşkınıza direnmiş ya kendi aşkına direnmiş. Burada bir direniş duygusu olmuş. Ben diyor bu aşka karşı koydum diyor. İçimdeki bu aşka karşı koydum. Ya da o bana e, aşkını söylediğinde, bana geldiğinde, bunu bana hissettirdiğinde sürekli e, karşı koydum. Sürekli mücadele ettim, kavga ettim, huzursuzluk çıkarttım. E, yani burada bir uyumsuz davranmış arkadaşlar kişi. E, direnç göstermiş ve hala daha bunu yapıyor olabilir ve diyor ki dayanmaya çalışıyorum, direnç gösteriyorum, mücadele ediyorum e, diyor. İşte e, alışık olmadığı bir duygu olabilir bu, geçmiş travmalardan olabilir e, ya da bu duyguya teslim olduğunda belki de bir takım sorumluluklar alacak, bundan kaçıyor olabilir arkadaşlar. E, zamanlama uygun olmayabilir. Yani e, her türlü seçenek olabilir ama kişi kesinlikle burada bir direnme duygusu içinde olduğunu söylüyor. Hem kendi içindeki aşka hem de sizin ona karşı adımlarınıza ve duygularınıza bu şekilde bir tepki koyuyor olabilir. Ee, ve e, aranızda bazı ahlaki durumlar olabilir arkadaşlar. Bunu da burada verdi. Yani aşığım evet ama e, bir takım engeller var diyor burada. Özellikle ahlaki konuları verdi. İşte söylenen yalanlar olabilir. Toplum normlarına uymayan bir ilişki olabilir. Belki ailenin kabullenemediği bir, bir şey olabilir. Ya da e, aklınızdaki kişinin kendi zihnindeki e, doğru yanlış sistemine uymayan, e, ahlaki sistemine uymayan bir durum olabilir. Dolayısıyla da hani bazı konularla ilgili kendini bu yüzden de hani suçlu hissediyor, kendine kızıyor, kendini geride tutuyor olabilir arkadaşlar. Yani itiraf ediyor. Diyor ki duygularım var ama ben bu duyguya e, yenik düşmek istemiyorum e, şeklinde söylüyor bizlere. Fakat ne olursa olsun çok yoğun bir hasreti var arkadaşlar. Çok fazla özlediğini söylüyor. E, hatta belki de diyor ki özlemeyeceğimi düşünüyordum. Belki de hani e, gelip geçici bir şey olacağını düşünüyordum ama geldiğim bu noktada e, özlüyorum ve ben hani bunun olabileceğini bile düşünmüyordum diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada diyor ki çok istiyorum aslında, çok arzuluyorum ama bir yandan da kavuşamamanın verdiği bir üzüntü var. Ya da bir yandan da kavuşamayacağımızı bilmenin, belki de hiçbir zaman tam anlamıyla bir ilişki yaşayacağımızı, yaşayamayacağımızı bilmenin vermiş olduğu bir üzüntü var. İç çekiyor olabilir, özlüyor olabilir, gözü dalıyor olabilir uzaklara. Sizinle ilgili duygularında da bunlar vardı arkadaşlar. Peki o zaman şunu soralım bakalım. Ee, bu kişi sizin için neler yapabilir? Bunu da bir soralım bakalım. Bu kişi sizin için neler yapabilir arkadaşlar? Bu kişi sizin için neleri göze alabilir? Neler yapabilir diye bir soralım bakalım. Neleri göze alabilir, neleri yapabilir? Geçmişte yaşamak, baskılamak, evet. Bu kişi sizin için arkadaşlar geçmişte yaşadığınız tatsız mevzuları e, unutabilir. E, yani bu kişi demek ki biraz böyle affedici, biraz böyle aslında çok da hani geçmişe takılı kalmayan biri ya da takılı kalsa bile e, bir şeyleri size yansıtmayı istemeyen biri anladığım kadarıyla. Dolayısıyla diyor ki ben ona bir şeyleri belli etmek istemiyorum ya da bir şeyleri belli edip kafayı sürekli aynı konulara takıp huzur bozmak istemiyorum diyor. Dolayısıyla geçmişte takılı kaldığı, sürekli sizin önünüze getirdiği durumlar varsa bilin ki kişi bu durumlardan özgürleşecek arkadaşlar. Ve bu konuda kendini gerçekten aşacak diyebilirim. Bunun dışında tabii ki bu kişi biraz böyle içe dönüşleri çok olan biri arkadaşlar. Ortadan kaybolmaları, kendini geri çekmeleri, e, bakın bunlar da devam edecek gibi gözüküyor ama bu kişi için bir içe dönüş, bir yalnızlık, bir ihtiyaç gibi öyle düşünün. Dolayısıyla e, bu ihtiyacını karşılayacak gibi gözüküyor. Yani sürekli sıkı fıkı bir ilişki içinde olalım demeyebilir. Sürekli bir arada olalım diyemeyebilir bu kişi. Çünkü bu kişi için de dediğim gibi yalnızlık, kendi dünyasına dönmek, kendiyle meşgul olmak bir ihtiyaç. E, o yüzden de hani biraz daha belki mesafeli, belki araya belli bir zaman diliminin girdiği ama bu şekilde kişinin ve sizin dengelendiğiniz bir süreç açığa çıkacak gibi gözüküyor. Ee, yani çok yüz göz olunan bir ilişkiden ziyade ben burada dengelerin iyi sağlandığı e, bir ilişki görmekteyim arkadaşlar. Ee, ve bu kişi arkadaşlar ilerleyen dönemlerde aslında uzun süredir baskıladığı duygularıyla yüzleşecek diyebilirim. Evet, kalp kırıklığı yaşamamak için belli ki bir şeyleri kendi içinde baskılıyor. Ama bu kişi için ideal liman sizsiniz arkadaşlar. Yani bu kişi güvenli olan yerin, karmaşadan kaçtığı anda huzur bulduğu alanın siz olduğunu çok daha iyi anlayacak. Evet, bunu belli bir süre baskılamaya devam edebilir. Belli bir süre bir incinme ve kalp kırıklığı yaşama korkusundan dolayı bir şeyleri öteleyebilir. Ama son tahlilde sizin onun için ne kadar güvenli bir sığınak olduğunuzun, aslında bu hayatın karmaşasından kaçacağı güvenli bir yer olduğunuzu anlayacak gibi gözüküyor. Ve dolayısıyla da ilerleyen dönemlerde bu kişinin kafa karışıklıkları bir anlamda son bulacak arkadaşlar. Kontrolcü bir insansa kontrolcülüğü, baskılaması, kafa karışıklığı bunlar son bulacak gibi gözüküyor ve dolayısıyla size karşı çok daha teslim olmuş, çok daha sizin arzu ve isteklerinize e, ılıman bir şekilde yaklaşan, karşı koymadığı, kendini sürece ve size verdiği ve hatta böyle hemen hızlıca pes eden biri ise pes etmeden e, mücadele edeceğim dediği bir değişim ve dönüşüm yakalayacak arkadaşlar. Bunun dışında ailevi mevzular varsa eğer aranızda aileden kaynaklanan sorunlar varsa bu sorunlarda da bir yenilenme, bir değişim ve dönüşüm çözüm noktası gündeme gelecek. Ya da siz bir aileyseniz burada bir düzenleme durumu söz konusu. En önemlisi de burada kıskançlık durumunu verdi arkadaşlar. Kıskançlık yaşıyorsanız, kişi sizi başkalarıyla paylaşmak istemiyorsa burada da bu durumların yoluna gireceğini söyleyebilirim. Hatta bir kısım arkadaşlarımız için yuva kurmak, aile kurmak ya da aile içi düzen değişikliği de gündeme gelebilir. Ya da bir kısmınız için aile bireylerinin gündemde olduğu, ailevi mevzulardan da konuştuğunuz, belki birbirinizden e, fikir aldığınız bir sürece de girebilirsiniz ve kişi size ailesiyle ilgili e, daha şeffaf e, davranabilir, bir takım bilgileri de söyleyebilir arkadaşlar. E, ve bunun dışında da e, bir hırs durumu burada gündeme gelecek ilerleyen dönemlerde. E, büyük ihtimalle sizin aranızda bir mesafe farkı olacak arkadaşlar. E, bu sonradan da meydana gelebilir, önceden olan bir mesafe farkı da olabilir ama bu biraz sizin e, her iki tarafında bir yalnızlaşmasına yol açacak gibi gözüküyor. Belki arada bir boşluk ve kopukluk hissi e, hissedebilirsiniz. E, ne kadar yalnız kaldım, işte uzaklaştık, ayrı yerlerde yaşıyoruz e, şeklinde bir boşluk ve kopukluk hissi olabilir. Belki bir kısım arkadaşımız için iletişimsizlik gündeme gelebilir. Ama burada bir hırs var arkadaşlar. Bu hırs sonucunda da aslında iletişime geçmek, belki uzaklıkları yakın etmek, yani birbirinizin yanına gitmek, bir yerlerde buluşmak, daha çok bir araya gelme konusunda gündemler meydana gelebilir. Çünkü her iki taraf da kendini biraz yalnız hissedecek ve dolayısıyla birbirine karşı çekimi ve ihtiyacı da artacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki şu an ayrı olan arkadaşlarımız varsa ya da uzaklaşmış, birbirine sırtını dönen, e, mesafeli arkadaşlarımız varsa burada bir harekete geçme durumu söz konusu. Bir takım mevzular konuşulacak, bir takım adımlar atılacak ve bu hiç olmadığı kadar öncesine göre çok daha olgun, çok daha mantıklı e, bir harekete geçme durumu olacak arkadaşlar. E, Daha böyle ayağı yere basan konular e, gündem olabilir. Bunun dışında taraflar birbiriyle çaresizliklerini paylaşabilir. Ve en önemlisi de hani çevrenin üzerinize yarattığı etkiler varsa ve bunları birbirinize söyleyemiyorsanız, aileden, çevreden kaynaklanan sorunlar, bunları paylaşabilirsiniz. Ve çözüm yolu bulmak, çıkar yol bulabilmek için bir paylaşım burada olacak gibi gözüküyor. Yani ne olabilir? Bu işte aileler e, sorundur. Bununla ilgili bir gündem paylaşılabilir. Ya da işte toplum normlarına uymayan bir ilişki ise bunlar paylaşılabilir ama hani nasıl bir ortak yol bulalım, nasıl bir çözüm yolu bulalım e, şeklinde umut veren güzel konuşmalar gündeme gelebilir. Ee, bunun dışında dediğim gibi yine bir içe dönüş ve yalnız kalma enerjisi e, kişi de biraz fazla arkadaşlar. Kişi biraz başına buyruk ve yalnız kaldığı anlarda da kendini iyi hisseden biri olabilir. Dediğim gibi çok böyle yedi yirmi dört bir arada olacak gibi gözükmüyorsunuz. Belli ki e, kişinin kendi alanları olacak, sizin belli alanlarınız olacak. E, bu alanlarda evet bazı kıskançlıklar ve böyle kafaya taktığınız e, durumlar olabilir. Bir takım soru işaretleriniz olabilir. Acaba sevmiyor mu? Acaba işte <clears throat> başkalarının peşinden mi gidiyor şeklinde bir güvensizlik, bir soru işareti e, olabilir arkadaşlar. Ama burada yapılması gereken bu durumun kötü niyetli olmadığını anlamak.
Ee, kırıcı ya da yok edici duygularla hareket etmemek. Çünkü bu aranızda soğuk bir savaşa e, ve ilişki için bir takım tehlikelere yol açabilir. O yüzden de hani karşı tarafın bu yalnız kalma ihtiyacına saygı göstermek e, ve bir şeyleri böyle şizofreniye bağlamamak herhalde burada yapılacak en iyi şey olacaktır gibi gözüküyor. Yani düşmanca tavırlar yerine daha sevgi dolu ve anlayışlı bir tavır e, iyi etki edecektir gibi gözüküyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bu şekildeydi. Şimdi Rumi'den de şöyle iki tane cümle alalım bakalım. İlk cümlemiz varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Evet, tahmin ettiğinden, ettiğinizden çok daha fazlasına sahipsiniz arkadaşlar. Bakın burada bunu hatırlatıyor. Bir kez daha bunları hatırlayın, bunları görün. Çok önemli. Ve diğer bir kartımız acı merhamet içerdiği için bir hazinedir diyor. Evet, yaşadığınız tüm olaylar sizin için birer ders, sizin için birer hazine aslında arkadaşlar. İyi ya da kötü fark etmeksizin. Dolayısıyla birazcık bakış açımızı değiştirmekte ve geliştirmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.